Bir oyun olacak şimdi.
Miray ne alakası var kız, minnoş çıkman lazımdı.
Çok eğlenceli olacak.
Çıktın işte, mutlu falan değilim yani. Bastım para deyip doksan lira göndermiş banla çocuğu.
Fuat. Zıbap. Evet, sen ver ya.
Ya da banlama, time out at baba. Aha.
Ortaya mı basıldı?
Çok güzel.
Jim bastı.
İyi ki de bastın.
Başhekim basmış.
Söyle.
Elektrik kesildi. Ben karanlıktan çok korkarım.
Okey, aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Bir şey diyeceğim. Güzel bir haber, size güzel bir haber vereceğim. E, kartı, kart çekme var ya, tekte çektim.
Helal lan sana.
Hadi eyvallah.
Peki double çıktığı için ben burada birine ölümüne güvenirim. Tamam mı? Ve bu oyunu net çözerim ben onunla.
Geleceğin kişi ben.
Ben de birine ölümüne güvenirim bu arada.
Tamam arkadaşlar.
Ben kimseye güvenmem.
Aha dört kişi birbirine güveniyor beyler.
Kesinlikle birbirinize güvenmiyorsunuz.
Dört kişi birbirine güveniyor.
Ee, ele- elektrikleri, elektrikleri kapamayın, çok korkuyorum.
Katiller sıçtı. Tamam abi.
Ne yapıyoruz abi? Birine mi veriyoruz? Skip mi veriyoruz?
Yok abi, skip at.
Ben hiçbir şey anlamadım bu işten.
Kime veriyoruz ya?
Skip attık abi.
Skip abi.
Fuat'ı asacağım ben şimdi. Sen rahatta kal. <coughs> Fuat gitti. Fuat gitti baba. Elektriği keseceğim baba ben.
Elektrikte buldum ama
Çok karanlık, hiçbir şey görmedim. Direkt report yazısı çıktı, ona bastım.
Nerede buldun elektriğin? Üstünde mi altında mı?
Tam kapıdan girdim, o anda zaten report yazısı çıktı.
Ah be, üstünde deseydin.
Ha, beni astıracaktın değil mi şerefsiz?
Net seni astıracaktım bu arada. <laughs> Ama infom yok.
Niye?
Ya kameraya bakıyordum da fason sağdan geliyordu. Ben de bunun içine girdim bir ara.
Abi ben Albay Murat'la ilgili şöyle bir şey verebilir miyim? Ben e, sağ tarafta görev yaparken Albay Murat'la beraber yapıyorduk.
Evet.
Ben görevi yaparken Albay Murat e, Shields'ın oradan elektriğe doğru gidiyordu. Ben de arkasından geliyordum. Weapons'ta görev yaptıktan sonra tam elektriğe giderken report geldi. Yani self report olmuş olabilir.
Ben çözdüm aslında da.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
daha bekliyorum.
Evet Can.
Kimin yaptığını görürdüm ama direkt
Can konuş kardeşim bakalım nasıl çözmüşsün?
Can konuş.
Bak şimdi fason değil. Kile çok uzak, tamam mı? Senle şey Fuat sol tarafta. Geriye kalıyor üç kişi.
Tamam.
Kendin onu.
Kim onlar?
Ya Kaan abi, ya Murat, ya Javo T V. Bu üçünün ikisi katil. Zaten diğer el bu üçün ikisi ölmeyeceği için.
Elektrikte değil mi?
Ya Kaan abi?
Evet, sen de şeydeydin. Ya Kaan abi, Javo T V ve Albay Murat.
Ben
Bu üçünün ikisi.
Neden sen değilsin?
Kendim, kendimi görebiliyorum.
Ne, niye?
Fason sağdaydı.
Ben-
Siz ikiniz soldaydınız.
Kendime atladım bu arada.
Daha Yasin hoş geldin kardeşim.
Şu an-
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Kendimi görebiliyorum ya.
Eldeki olaylardan dolayı benim güvenim birine daha kazandı. Tamam mı? Katiller onu da kesmesin.
de.
Bak katiller onu da kesmesin.
Ya diğer oyun bitecek diğer şeyde reportta.
Net bitecek zaten.
Çok basit oyun.
Bakalım.
Katiller Karaktersiz değil.
Neye karar verdiniz?
Abi yedi kişi de asmayalım.
Albay düştü.
Allah. Bak bu çok kötü oldu.
Ortaya basın.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Abi bir şey diyeceğim. Birine verdiniz mi?
Bitebilir.
Oy verin.
Ben skip attım.
Ben verdim.
Kime verdin?
Ne verdin? Verdiysen söyle, o atılsın.
Cihan'a ver. Cihan'a ver.
Cihan'a verin.
Cihan'a ver.
Cevo Cihan'a ver.
Abi ben de verdim Cihan'a.
Kaan abi ya.
Efendim abiciğim.
Ne
Abi sen hiç konuşmuyorsun Kaan abi. Sen neredesin?
Oğlum benlik mevzu yok ki, suçluyorsunuz ama so- şey savunmamı gerektiren bir durum yok. Bir tek suçlama var. Suçlu olsam konuşmaz mıyım sence? Aptal mıyım ben yani?
Bir dakika bir dakika dur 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 elektrik kesik durun.
Ayarlıyorum ben onu.
Abi oyunda konuşmayalım.
Bastı.
Niye kimse beklemiyor başında?
Böyle güzel olamaz. Böyle güzel olamaz.
Tamam güzel. Cihan'ı yine asalım mı abi ya?
Ben asalım abi ya.
Bana arkadaşlar şu anda suçladığınız insan kim? Free N P.
Kaan abi bir şey söyleyeyim mi?
Ben Cihan abi şu an.
Abi.
Abi beni niye suçluyorsun?
Bir dakika. Bir dakika. Free N P'yi ben asacağım. Kimi asarsanız asacağım. Şunu söylüyorum. Niye suçluyorsunuz?
Abi ben Ceku'nun olmadığına yemin edebilirim. Bak yemin edebilirim.
Tamam.
Ama hani yemin yok bu oyunda.
Kendinin olmadığını edebilir misin?
He?
Ben de Yiğit abinin olmadığına emin edebilirim.
Tamam.
İkiniz pre de olabilirsiniz.
Yemin yok arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hani yemin olsa olu emin ederdik ama oturur ederdim.
Emin olsa o oturur ederdim.
Anladın mı?
Arkadaşlar infoyu verdim zaten.
Sonra ederim.
Niye beni asıyorsunuz? Çok saçma ki. Elinizde hiçbir şey yok.
Kafeteryada
Abi info verdin, info direkt kendini aklayıp yanında iki kişi daha aklıyorsun. Ama o iki kişiden
Ya bak iki kişi aklamıyorum. Bak çok basit. Yanlış bir info veriyorsam düzeltin. Fason sağdaydı zaten o kill'de. Bak o kill hakkında konuşuyorum.
Evet.
Dzeko ile Fuat zaten benimle beraberdi. Sonra şeye gittiler. Sol tarafta reaktöre gittiler.
Javo sen
Tamam.
Ben orada aş- ben orada aşağı iniyordum
neredeydin?
Abi ben Albay Murat düştü.
ondan sonra. Sizi check ettim hatta orada.
Murat düştü bak, Murat düştü.
Bir dakika.
Murat düşerken şöyle bir şey vardı.
Bir bitireyim.
Biz sağ tarafta tamam yap abi.
Dzeko hatta o şey e, hafıza görevinde üst tarafta duruyordu. Onu gördüğüm gibi aşağı indim.
Ya niye konuşuyorum?
İki kişi kalıyor zaten. Ya Joko ya Kaan abi. Başka biri değil ki.
Tamam Javo sen neredeydin?
Tamam.
Abi ben anlat anlatayım.
Şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Sen Fason ve Dzeko kime oy verirse ona veririm.
Tamam bir, bir Javo bir anlatsın be kardeşim.
Abi ben sağ tarafta Albay Murat'la beraberdim. Aşağı doğru ben görev yaparken Albay Murat aşağı doğru iniyordu. Ben Shields'ın oraya inerken Albay Murat elektriğe doğru gidiyordu. Ben Weapons'a girdim. Görev yaptım, tam çıkıyorum. Storage'ın oraya geldim. Report geldi.
Bir şey söyleyeceğim.
Sonra Albay...
Albay Murat'ı az evvel sen bokladın da self, self olabilir diye.
Evet, sonra
Adam öldü babacı. Ha, oyundan düştü.
Ölmedi abi. Düştü düştü.
oyundan düştü. O sıradayken de birinin
Ben veriyorum katile.
Acaba acaba self miydi lan?
şey self de olabilir.
Ben verdim katile.
Abiler benim infom yok.
Benim de yok.
Yani ben şu anda bak Ceku güven kazanmasını çok sever. Ama şu anda burada suçlayabileceğim hiç kimse yok.
Tamam.
Sadece Javo T V şu şekilde. Albayrak Murat'ı suçladı, o da oyundan düştü. Yani bak
Abi son on saniye.
Ben oyumu random veriyorum
ne güve... İyi de
Ver Javo'ya
abi.
bak.
Ben söylemeyeceğim
bitti.
Ben de oyumu kullandım abi.
kime verdiğimi.
Ya beni
Ben kime verdiğimi
Beyaz.
asacaktınız da boşa asıyorsunuz.
Ben skip verdim.
Sigor.
Abi yok,
Ben ya.
Hadi geçmiş olsun arkadaşlar.
başka infom yok.
Doğru.
Yani kime göre neyi astıracağım? Yok, infom yok yani. İki tane de üç tane de görevim kalmış. Ulan şurada birini kesebilsem var ya. Kesmeyeceğim. Güven kazanacağım. Kesemem seni de. Neyse.
Kesecektim, sabotaja bastım yanlışlıkla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nerede buldun?
Nasılsınız?
İyiyim.
İyi, ben de iyiyim çok şükür.
Ben de iyiyim.
Javo neredeydin?
Son yok.
Abi yukarıdan geliyordum. Önümde Ceku vardı. Orada Kaan abi vardı.
Allah Allah.
Bu oksijen şeyini yaparken öldü.
Hımm.
Ben yukarıdan geliyordum ya. Hatta Kaan abi adminde gördü. Adminde şeyi yapıyordum.
Tamam.
Görev yapıyordum.
Tamam. Tamam kardeşim.
Ben adminde değildim bu arada.
Fuat neredeydin?
Hayır admin abi oksijen şöyle oksijen sabotajı gelmedi mi?
Kanka ben
E ben admin
Evet.
Fuat neredeydin?
çözmesin yukarıda
ben
Ya Javo kardeşim bırak şu yalanları.
çözmesin.
Fuat neredeydin?
ben şu an kanka kafeteryanın o yoldan med yoluna gireceğim.
Kaan abi sen neredeydin?
Ben abicim benzin doldurma görevini yaptım. Ee, sabotaj geldi. Oradan sağ taraftan yukarıya doğru çıkıyordum.
Hımm. Tamam. Abi Javo yalan söylüyor ama Kaan abi asıp oyunu kazanabiliriz.
Yukarı çık.
Gözümün önünde kesti.
Gözünün önünde mi kestim?
O yalan.
Yani cesedin üstünden geçtin yanımdan.
Bir dakika.
Ben yalan.
Bende tap açıktı.
Hani sen bana doğru geliyordun, aşağıda ceset vardı.
Ben kilmil görmedim. Bak ben oksijen sabotajını çözmeye geliyordum. Sen aşağı doğru iniyordun. Benim tek gördüğüm o. O da taptan gördüğüm kadar. Tab ekranı açıktı.
Yani bir saniye tamam sakin.
Abi sen report alamazsın.
Self report da olabilir.
Olamaz.
Ben gördüğüme inanmak zorundayım.
Olamaz.
Mecbur şu anda Kaan abiye vermek istiyorum.
O zaman bir dakika kardeşim Javo. Senin verdiğin infoya göre, tamam mı kar- kardeşim benim? Self report çıkıyor ortaya ama dört kişi kaldık.
Aynen.
Çok da temkinli davranmak zorundayız. Zaten Fuat'la Ceku ikisi olsaydı oyun çoktan bitmişti. Ben Ceku'nun self attığını düşünüyorum kardeşim.
Sen bunu düşünüyor musun?
Aynen.
Evet düşünüyorum.
Sen sen bunu gerçekten diyor musun? Bak normalde skip verecektim.
Hayır diyorum. Niye diyorum?
Tamam. Self'ine bas.
Çünkü benim kesmediğim adama tam ben de verdim kardeşim Ceku'ya. Ya. Şimdi kimi nasıl keseceğiz? Neyi nasıl yapacağız?
Görevler daha çok bu arada. Javo'yu kazanmam lazım. Javo'yu kesinlikle kazanmam lazım. Javo'yu nasıl kazanmam lazım? Javo'yu kazanmayı oynayacağım abi. Vallahi geldi vurdum abi. Gelişine koydum çocuğu yani. Nerede buldun Javo?
Abi şimdi nerede buldun diye sormana gerek yok. Çünkü biz Ceku'yla admin'den çıktık. Yukarı çıkarken, oksijene giderken ileride Freja ölmüştü.
Ha. Anladım kardeşim. Niye gerek yok sormama?
Abi çünkü benle Ceku oradaydık.
Tamam.
Sen yoktun.
Tamam.
Fuat yoktu.
Peki sana bir şey soracağım. Kazanmak istiyor musun?
İstiyorum ama abi şu olay var.
Sağ salim, bak şimdi bir saniye beni bir dinle.
Ceku'ya ver.
Sağ salim evine dönmek istiyor musun? Cesedi kokladın mı kardeşim ne, ne kadar zamanlık diye? Bu tur başlayalı kaç dakika oldu abisi?
İki dakika oldu abi.
Bak şimdi yapmaya çalıştığı şeyi söyleyeyim sana. Biliyorsun Fuat'la birbirlerini çok tutuyorlardı. Tamamen benim üzerime atmaya çalışıyor. Az önce de benim üzerime atmaya çalıştı. Ee, hatta şöyle bir manyel yaptı. Sana Javo yalan söylüyor ama Kaan abiyi asalım kazanalım falan filan. Bak dikkat et. S- sabotaj geldiğinde ben koridorun ortasında bekledim. Orada seni ben katil olsaydım kesebilirdim. Niye bekledim?
Abi.
Sen, sen senin aşağı indiğini gördüm. Böyle bir oyun olacağını düşündüm. Çözebilelim diye ben oraya gittim. Eğer ki ben masum olmasam bunu yapmam. Sana o kadar söylüyorum. Bak çok net. Tamamen bütün agroyu benim üzerime çekmeye çalışıyor.
Senin
Haberin olsun. Yanlış yaparsın.
Şimdi ben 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 de ben ben de konuşabilir miyim?
suçu kesip suçu sana atıyor yani.
Tabii konuş buyur kardeşim.
Az önceki kill'de Javo arkamdan geliyordu. Orada bir ufak şey yaptım. Eee, troll yaptım. Çünkü senin cesedi kesip üstünden geçip bana doğru geldiğini gördüm. Sen nettin orada.
O da self'ti bu arada.
Eee, Kaan abi kesti. Önünden geçti. Ben gördüm.
Allah abi hiç anlatma çünkü Kaan abinin dediğine gerçekten inandım şu an. Çünkü az önce
Bak bak bu kadar akıllı bir adam. Bak bu, bu kadar akıllı bir adam. Sana sadece onu söylüyorum. Fuat'ı sabahtan beri yanına çekti çekti çekti. Fuat'tan her ayrıldığında killeri aldı. Tamam mı kardeşim benim? Şu anda bak bittiği zaman gene pis pis gülecek. Hay YouTube, my YouTube gene moralimizi bozacak. Ver Ceku'ya bitsin oyun.
Allah beni ikna ettin.
Adam da kendisi de verdi zaten.
Bay YouTube.
Hay YouTube.
Hay YouTube. Oho! Ulan.
Bu kadar akıllı bir adam ya.
<laughs>
Bulduk değil mi?
Buldum buldum.
Kazandık.
Kazandık kazandık.
Helal kanka.
Helal.
Abi mükemmel bir yalan söyledim.
Her şeyi bir şey söyleyebilir miyim? Ben konuşsam Dzeko çok haklısın. E, Javo, bak sen çok zeki bir insana benziyorsun.
Abi yalan mükemmel ama.
Bir şey konuşabilir miyim?
Neresi lan
Konuşabilir miyim?